Oh. Ben buradan geçerken hep karavan görüyorum burada. Önü dolu karavan. Demek ki profesyonel diyorum yani.
Evet, sürekli yapıyoruz.
Demek ki diyorum profesyonel. Öyle düşündüm yani.
Buna çok şükür.
Bütün karavanlar sana geliyorsa.
Ya gelen çok var abi. Çoğunu da annem mesela ki alamadığımız da var.
Evet.
80 santim. 80.
Bu yetmezse daha evde var, ben getiririm sana. Daha iki tane, üç tane ne var daha?
Aslında onları bile kullanmak istemiyorum da.
İstemiyor musun?
Eğer bir birlik sağlarsa şu tavara koyduklarımızdan yanlarına vereceğim.
Sen nasıl istersen. O zaman aynı renk olur, daha kafam rahat olur.
Daha güzel olur.
Evet. Mesela artı evet.
Yani bir tabaka fazla atmış oluruz ama yani 200 lira bir şey olmuş olur.
Yok ya, yanlara bence sallanmayacak ki abi.
Ya bir şey demiyorum abicim bak ben sana görünen yerlere en azından onu kullanalım. Ve hani mutfak dolabının arkasında hiç önemi yok. Niye? Çünkü dolabın arkasında kalacak.
Kalacak, görünmeyecek, evet.
Ortaya düşmeyecek.
Evet.
Duşta bunun hiç önemi yok. Çünkü
Buraya bakalım, arabayı bıraktık buraya. Mobilyacıya. Neler olmuş, ne olmuş, bir şey olmuş mu? Hiçbir şey olmamış daha. Olacak inşallah. Bir kesme işi mi olmuş burada? Yok. Evet. İnşallah 3 güne bitiririz abi. Ben gidiyorum abi.
Tamam oldu abi.
Abimi rahatsız etmeyin fazla. Görüşürüz inşallah.
Görüşürüz abi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
4 tane köpük getirdim abime.
O zaman ben onları alayım mı? Nasıl yapalım?
Evet abi, 3 tane değil mi?
Aha.
3 tane.
Vereceğim mi sen onları?
Tamam vereyim abi.
Bir.
300. Evet, ben arabadan getireyim ben sana abi. Götürüyorum.
Bitti dedi, geldik. Ama ne bitmiş ne de bir şey. Her taraf çok kötü. Buralar kırık, berbat. Nasıl bir şey ya? Sanki kullanılmış gibi bir araba. Böyle saçma bir şey olamaz. Ben yapsaydım bundan daha güzel yapardım. Arkadaş bu nasıl bir işçilik ya? Ben böyle yapacağım diye korkuyordum. Ben yapayım dedim, korktum. Aynı bu adam gibi yaparım diye korktum. Dedim profesyonel bir insana vereyim, güzel yapsın. Benim gibi yapmış. Ben belki daha güzelini yapabilirdim. Biraz daha, bir tık daha güzelini yapabilirdim. Dedim abi.
Yok. Bak dedim kapladım ama bu kadar oluyor. Bak dedim yaptım bu kadar oluyor. Daha ileri gitmiyor. Bununla bak abartsız 2 gün uğraştım.
Şimdi bak. Burasını sen beğen...
Efendim Hasan abi.
İşçilikle alakası ne var kardeşim?
Buyur abi.
İşçilikle alakası olur mu? İşçilikle, şeyle, malzemeyle alakası. Burasını sen şimdi beğeniyor musun abi burayı?
Yarar abi. Beyaz sama. Abi 55 liraya ben alıyorum şu an onu. Tamam abi. Hadi görüşürüz abi.
Sen diyorsun ki malzemeyle alakalı, verdiğin parayla alakalı.
Yok.
Ben baba bana benden fazla para isteseydi, deseydi ki böyle böyle daha kaliteli yapacağım, ben daha kaliteli şey yapardım.
Abicim ne? Abi bu kadar oluyor. Bu kadar oluyor. Şu an elimizden gelen bu.
Sen diyorsun ki malzemeyle ne alakası var abi? Malzeme aynı malzeme. Sen şimdi buraya diyorsun ki siyaseti bak şu kapıyı sen beğeniyor musun Allah rızası için? Şurasını sen beğeniyor musun abi?
Abi bak. Bak.
Bu malzemeyle alakalı.
Burası kavis. Burası kavisli. Düz değil. Düz yaparsak
E tam düz yapsaydın abi.
Abi burayı nereye düz yapacaksın gözünü seveyim.
Burada şuradan şöyle yapsaydın, şöyle mesela.
Ya dar olacak.
Şu kadar olmuyor mu? Sığmıyor mu şu kadar?
Oraya bir alüminyum geçiririz oğlum. Ben ona geçiririm bir tane alüminyum.
Hayır sen şimdi ben 10 numara profesyonel.
Bak onun uydurmasıyla bunun uydurması bir değil. Onu söylemeye çalışıyorum.
Evet.
Bağlı bağlı bir tane.
Biz mesela bak ben sana o videoyu çıkartacağım, ben atmışım hafıza doldu diye. Babayla konuştuğumda buraları konuştuk. Bak buraları konuştuk, artı oldu.
Abi bak oraları ben sana tamam o konuştuk dedin.
Buraları konuştuk. Bak burayı da konuştuk. Bak burayı da konuştuk.
Hı. Tamam orayı ben yapmıyorum.
Burayı da konuştuk.
Orayı yapmıyorum.
Niye?
Yapamam. Benim işim yoğun. Ben yapamam abi. Ben uğraşamam şu an.
E o zaman ben de para vermiyorum o zaman.
Abi bu yaptıkları?
Ben de para vermiyorum o zaman abi.
Bu yaptıkları?
Yaptıkları ne yaptın? Baksana buraya baksana. Buraya bak. Burası ne?
Ne konuşuyoruz sana?
Burası ne?
Burayı alüminyum kapatacak diyor baba.
E tamam kapat burayı. Ben burayı istemiyorum böyle. Burayı böyle istemiyorum. Buraları böyle istemiyorum. Buralar böyle olur mu abi?
Ne, nasıl olacak?
Ne istiyorsun sen?
Orası nasıl olacak? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Burasını ben sana buradan, burasını ben konuştum sana.
Hayır. Burayı nasıl istiyorsun sen? Burayı nasıl istiyorsun?
Burayı böyle
Çağır bakayım birini. Bunun haricinde kimse yapabiliyor mu? Buradaki kavisi nereyi nasıl yapacak ya? Sen nasıl, ne demek burayı, ben burayı böyle istemiyorum. Bu droli bak, kağıt bantla ben yapıştırdım burayı.
ben
Bak silikonu sildim.
bak biz burayı konuştuk.
Dakikada çıktı. Sen bana konuşma onu.
Bak ben bağırmıyorum. Bak ben bağırmıyorum. Ben bağırmıyorum.
Hayır, ben bunu böyle istemiyorum diyorsun.
Bakın ben bağırmıyorum. Bakın ben bağırmıyorum. Ben sana güzelce ne konuşuyorum.
Hayır, sen kaç günden beri burada konuşuyorsun? O gün de arabada konuşuyorsun.
Bak ben güzel. Hayır bak. Bak. Bak şurasını konuştuk kardeşim. Bak burasını konuştuk.
Hangi?
Burasını konuştuk seninle. Burası.
Sonradan ilave ettin onu.
Hayır. Ben sana videosunu çıkartacağım.
Hayır. Oraya çıkart videoyu, neyi çıkartırsan çıkart.
İlk pazar video çıkartacağım. Burasını konuştuk.
Orasını konuşmadık.
Buraya hayır. Bak buraya da konuştuk. Bak Allah sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben burayı, bak buradaki elektrik tesisatıyla ben uğraşmam dedim. Bak buradan başlayacağız.
Hayır. Bak sen dünden evvelsi gün Perşembe günü bunu dedi.
Kendin de. He, Perşembe günü ama.
E dedim. Tamam.
İlk geldiğimiz zaman bakın sen güzelce konuşalım. Burada güzelce bu işin içinden güzelce çıkalım.
Abi tamam.
Nazikçe, beyefendicene, hanımefendicene, beyefendicene hani ama olmuyor değil, yapamıyoruz diye bir şey yok.
Beyefendi ben de söylüyorum ki olmuyor. Yapamıyorum şu an. Uğraşamıyorum.
Burası, ben burasını konuştum.
Yok abi. Niye biliyor musun? Sen şurada arka tarafta suyu kaçtı bu işin. Sen arabada bir dakika.
Suyu kaçtı.
Sen burada arabada sen benden bir de para istiyorsun. Babam öyle dersen biz yapmıyoruz abi. Kalan ödemeyi ver. Al arabayı git.
Kardeşim kalan ödeme değil.
Hayır yok.
Ben o zaman buraları konuştum. Buralarını bak buraları düzgün yapacaksınız. Buraları.
Tam orayı ben alüminyum döneceğiz diyor sana.
Heh. Burası düzgün yapacak. Buralarını yapacaksınız.
Tamam, orayı yapacağım ben. Orayı yapacağım, tamam.
Suyu kaçtı.
Orayı hiçbir tarafı
Ben
He.
ellemeyeceğim.
Instagram'a attım, reklamınızı yaptım abi.
Abi atma.
Ya istediğin kadar yap.
100 kişi gördü. 100 kişi gördü.
Atma abi, biz istemiyoruz. Biz de...
Sen kendin yapsaydın daha güzel yapardın diyor.
İstersen 1000
Tamam.
Abi ben dedim mi
kişiyi görsün abi.
Tamam kardeşim.
sana
Ben yapmıyorum, bitti.
Tamam.
Instagram'a at diye?
Tamam kardeşim. Tamam. Siz burayı da kapatın. Beni burayı da kapatın. Burayı da kapatın.
Orayı ben kapayamam. Nasıl orayı kapayım ben?
Niye kapatın?
Orayı kes abicim, söktür.
Ben başta buranı...
Ben orayı ellemem.
Tam buranın parasını düşüyoruz da.
Getir oraya bir tane, ben sana şundan veririm, biter.
Ben sana başta konuştum. İlk gün geldiğinde
Hayır, bundan bir tane veririm ben. Burayı sen kendin kestir. Buradaki bu Bunu kimse kesemez. Sıkıntılı bir iştir. Bunu buradan kestirsen getir saç profilinde kim varsa kaloriferciye gel, ondan sonra ben oraya bir tane trafi keserim.
Peki. Peki.
Onu da yaparım.
Peki.
O kadar.
Peki.
Tamam sen git.
Bak bu buradaydı. Bu bu taraftaydı. Bu da bu taraftaydı. Şunun bu tarafa alınması lazım.
Tamam.
Buralar kaplanacak diye konuştuk. Bak şuralar kaplanacak diye konuştuk. Buraları kaplayacağım abicim dedi. Bak buraları kaplayacağım abicim dedi. Burayı kapatacağım abicim dedi. Bak.
Zamanımız yok. Vaktimiz yok.
Abi zamanım bak. Bana 3 gün bana dedi ki tam düş kardeşim.
Kapamıyoruz. Neyse oldu düşeceğim ben hesaptan. Neyse ben kapamıyorum.
3 günde bitiriyorum dedi. Bak 4. haftaya giriyor şu anda.
Malzeme var. Geldi mi adam gibi malzeme?
4. Malzemeyle benim alakam yok.
Bu bitti.
Ben aynı dakika getirdim.
Sana söyledim. 2 gün 3 gün sonra gel.
Olur mu aynı da? Sen bana kimse söylemedi kardeşim.
Tamam neyse abi. Bahane bulmayalım birbirimize.
Bana kimse bir şey söylemedi.
Bahane bulmayalım birbirimize. Ben bu alüminyumu yapayım.
Bana kimse bir şey söylemedi.
Yarın gel al arabanı. Bu kadar.
Ben geldim, malzeme yoktu. Anında dakikasına saniyesine gittim getirdim malzemeyi.
Batuhan efendim. İyiyim, sen ne yapıyorsun Batuhan? Yok Batuhan. Baktım. Perşembe Cuma gününden önce olmaz abi. Malzeme yok.
Benim anahtarı getirir misin abi?
Tamam.
Sana zahmet.
Neyi anlamadım?
Getir abi benim anahtarı. Ben buradan gideyim, kurtulalım birbirimizden hadi.
Nasıl anlamadım? Anahtarı niye istedin abi?
Gidiyorum abi, getiriyorum arabayı.
Parasını?
Yok abi gerek yok ya, sen onu yapamam bunu yapamam. Ver benim anahtarımı.
Kalan parasını ver.
Ben vereceğim.
Kalan
Ne kadar kaldı parası kardeşim?
2500 2000 lira.
2500.
Hiç önemli değil.
2000 lira falan yok.
Ne?
1300 lira para verdim.
Tamam.
1200 lira daha veriyorum, olay bitiyor. Benim dediklerim hepsi buraları ben konuştum.
Abi bak buraları konuştun yine yaptık.
Bak ben canım kardeşim, beni dinler misin?
Cumartesi pazar günü çalıştırdım elemanlarımı. Bak bir de bitireyim abi ben.
Bir dakika beni dinler misin?
Bak bitiriyorum.
Ben hayır bir dakika. Sen istediğin kadar konuş.
Heh.
Ben sana söylüyorum. Bir dakika ben sana bir şey söyleyeyim.
Hayır, istediğin kadar konuş değil, karşılıklı.
Bir dakika ben sana bir konuşayım bir dakika, tamam mı?
Heh.
Ben senin babanla buraları konuştum ilk dakika.
Hı.
Pazarlık esnasında.
Tamam.
2500 liranın içinde bunlar vardı.
Evet.
Bak bunlar vardı. Bak ben sana...
Ya öbür tarafa.
Bak bunlar vardı. Buralar kapatmalar vardı.
Evet.
Buralar kapatmalar vardı.
Evet.
Abi tamam kardeşim. Burası kapatma vardı. Buraya komple kapatacaktık. Buraya kapatacaktık.
Burasını komple kapatacaktık. Bunların hepsi konuşmanın içinde vardı. İlk pazarlıkta 2500 lira.
Abi bak babam 2500 vardı diyorsun da bir dakika şimdi 2500 vardı, nasıl 2500 vardı?
Ben video çektim o an. Evet. Bu benim arabam anahtarım, ver.
İkinci sen ikinciye konuştuktan sonra 2500.
Hayır, yok. Bak sana bir şey Tire 2000'de bir şey konu.
2000'di. 2000'di. Sonradan bunlar ilaveler oldu 2500'den de. Ben hatırlıyorum abi. Hadi babam unuttu diyelim. Bak ikinciye sen buraya geldin abi.
Abi sen iyi misin? Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Bak ama bak konuşturtmuyorsun beni.
Bir dakika. 2500 lira direkt 2000 lira bir kelime konuşulmadı başta bir.
Bir dakika.
2000 lira kelime bir konuşulmadı başta.
Abi en son bak en son geldiğimde bir dakika dinle beni.
Direkt babayı çağır öyle konuşalım. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12.
Gitti o. Bak ne diyorum.
2500 lira para oluyor. Al hayrını gör. 2, 4, 6, 8, 10, 12.
Abi bak o para maliyeti de işçilik. Ben sana şunu söylüyorum.
Canım kardeşim ben 2500 liraya pazarlık ettim.
Bak
2500 liraya pazarlık ettim.
2500 liraya pazarlık ettin.
Buralar dahildi. Buralar ilk konuşma.
Bak yaptık.
Sen yoktun burada. Ha, tamam.
Tamam yapmadın mı?
Ama sen artı istiyorsun onu. Ben bunu...
Tam 2500 lira bir dakika. Tamam 2500 mü?
Tamam al işte. Tamam 1300 lira verdim. 300 lira verdim.
Tamam 1300 verdin. Şunu
1200 lira daha veriyorum. Tamam bitti gitti. 200. Şunlar takılacaktı. Takılmamış. Tamam bunları ben takarım.
hanginlere? Bunlar burası.
Şu evet.
Burasını ben nasıl takayım?
2, 4. Tamam abi sen 2, 4, 6, 8, 10, 12.
Sen cam filmi bağlatayım istiyorsan.
Tamam buyurun kardeşim. Bereketini gör. Allah yolunu açık etsin. Ben alayım arabamı gideyim birimizden kurtulalım.
Tamam abi.
Hadi.
İki arabayı nasıl götüreceğim?
Ben bilmiyorum abi, götürürüm bir şekilde götürürüm.